Vajinismus bir erteleme hastalığıdır. Öncelikle ilk gece birlikte olamayan çiftler bunu bir daha deneyelim, mutlaka yaparız. Bir balayına gidelim gelelim tekrar deneyelim. Aa, bir ay oldu ama biz bunu çözeriz diye uzata uzata hem içlerindeki korkuyu büyütüyorlar hem de çözümü gereksiz yere ötelemiş oluyorlar. Vajinismus çok kısa sürede çözülebilen bir problem. Vajinismus tedavileri sırasında hanımlar ağrı, acı, herhangi bir problem yaşamıyorlar. Birçok kadının gelmeme sebebi bu. Zaten ilk gece korkusunun en büyük sebebi de budur. Ağrılı, acılı cinsel ilişki korkusu nedeniyle kadınlar vajinismus olurlar ve yine aynı sebeple de doktora gidip bunun tedavisini olmaktan çekinirler. Bu birbirini tetikleyen bir süreç. Vajinismus tedavisi sırasında tamamen hastaya bırakılan bir süreç söz konusu. Hasta ne kadar hızlı ilerlemek istiyorsa biz o şekilde hastaya müdahale ediyoruz ve hastanın egzersizlerini tümüyle kendisi uyguluyor. Herhangi ağrı acı olmayacak şekilde zaten programlamalar yapıyoruz. Bizim vajinismus tedavisindeki amacımız hastanın ilk gece ağrı, acı ya da kanama yaşamadan ilişki yaşaması. Yani o korktuğunuz her şey aslında vajinismus tedavisinin içinde.